Kırgızistanlı arkadaşımız Batman'ın filmini izliyoruz.
Merhabalar, ben Batman Saparbayeva, Anadolu Üniversitesi. Arkadaşlarım yemek yapacaklar, bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar merhaba, ne yapıyorsunuz?
Sınav hazırlanış işte, görmüyor musun?
İşte sınava.
Ya bir şey rica edeceğim de bugün yemek siz yapabilir misiniz? Ya lütfen ya, yarın birçok sınavım var, yetiştiremiyorum. Tamam, bir hafta boyunca ben yapacağım, olur mu?
Olur olur.
Olur.
Keşke kabul etmeseydim.
Evet, keşke.
Olur mu böyle bir şey?
Ne yapalım?
Var ya, hep sen suçlusun burada.
Niye ben suçluyum ki?
Niye kabul ettin o zaman? Niye kabul ettin?
Onun sınavları var.
Ne yapayım sınavlar? Benim de sınavlar var. Erkek gibi koskoca burada soğan doğruyorum. Neye kadar yorulduk değil mi?
Evet, çoktan beri yemek yapmamışız. Çok yoruldum ha.
Ya bu kadar zor olacağını zannetmiyordum. Yani o kadar 2 saat yaptık, küçük bir tepsi çıktı yani bak. Olur mu böyle bir şey?
İşte ne yapalım?
Oo, bitirdiniz mi yemeği? Çok güzel olmuş.
Biz oraya sevgimizi kattık.
Kırgızistan'dan Batma, jürimizden 8 puan alıyor. Özbekistanlı arkadaşımız Kemalettin'in filmini izliyoruz.
Ocağım söndü, nasıl vefadır, bırakıp geçtin, bu ne devrandır, dünya gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Benim adım Kerem, soyadım Oğuzhan. Kırklareli'nde işletme okuyorum. Böyle bir toplandık, çiğ köfte yapalım dedik ona.
Şimdi bu malzemeler ne? Şimdi bu içindeki et var mı içinde?
Şimdi etli de yapılıyor. Ama şimdi biz öğrenci olduğumuz için yani et alamadık.
Ha.
Et suyu. Et suyuyla yaptık.
Bir de bu pirinç mi ne bu içindeki?
Bulgur. İnce bulgur.
Ha.
Şimdi içinde sumak, kimyon, kekik, nane baharat olarak tuz var. Ondan sonra salça, yoğurt. Ondan sonra nar ekşisi, yağ. Bunlar daha sonradan ekleniyor. İşte baharatlarımız bunlar.
Peki bu et konulduğu zaman yine aynı şekilde mi olacak? Pişmeyecek misiniz?
Et koy yok. Eti yine nasıl yaparız? Hafif kıymayı yağda kızartarak üstüne atarız. Tabii bunu çiğ atanlar da oluyor.
Ha.
Yani kişiden kişiye değişiyor. Şimdi bunun bir de yeme usulü var. Normalde şöyle yapıp şu şekilde böyle yenir de ama biz bunu öğrenci usulü yapıp tepsiye yayacağız. Çiğ köfteye özgü lavaş.
Özbekistan'dan Kemalettin jürimizden 7 puan alıyor. Azerbaycanlı arkadaşımız Muhammed Ali'nin filmini izliyoruz.
Merhaba, Sefa ben. Ali'nin ev arkadaşı, aynı zamanda sınıf arkadaşıyım. Ali'ye yardım ediyoruz kamera çekim konusunda. Yemek konusunda da yetenekli. Türk mutfağını birkaç yıldır gördü, biliyor. Mantı yapacak galiba.
Güzel olacak biliyorum. Mantımızı karıştırıyoruz. Dibi tutmasın diye. Şimdi yağ biraz kızarsın. Salçayla kavuracağız. Şimdi salçamızı atacağız. Şimdi sosumuzun olmazsa olmazlarından sarımsak ve yoğurt koyacağız.
Artık tadına bakmak zamanı. Gerçekten çok güzel olmuş. Afiyet olsun bana.
Azerbaycan'dan Muhammed Ali jürimizden 3 puan alıyor. Kosovalı arkadaşımız Mehmet'in filmini izliyoruz.
Mustafa Usta bize ciğeri tanıtacak.
Bu bizim Edirne'mizin meşhur tava ciğeri. İnce ince doğranmış, içinden siniri, zarı tamamen alınmış yaprak şeklinde. Daha sonra bunu unda, kızgın yağın içinde 120 santigrat derece yağın içinde pişirdik. Arkadaşımızın önüne koyduk. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Kosova'dan Mehmet jürimizden 8 puan alıyor. Türkmenistanlı arkadaşımız Mergen'in filmini izliyoruz.
Bugün sınıf arkadaşlarımla Türk geleneksel yemeklerinden olan çiğ köfteyi yapacağız.
Yusuf, önce neleri hazırladın?
Önce soğan, sarımsak rendelenmiş olarak, pul biber, isot. Burada da 7 çeşit baharat var.
Evet.
Salça, nar ekşisi. Yeşillikleri de daha sonra ilave edeceğiz.
Hı hı.
Önce soğanla sarımsağı döküyoruz. Bulgura bunu yedirmeye çalışacağız. Tadını alsın. Isotumuzu kasatarız. Şimdi de 7 çeşit baharattan koyuyoruz. Şimdi biraz limon sıkacağız. Tat versin diye.
Evet, yoğurma işi bitti herhalde.
Bitti hocam. Şimdi yeşilliğini ekleyeceğiz.
Evet.
Alalım hocam.
Yeşillik olarak ne var?
Maydanoz ve yeşil soğan taze.
Evet. Evet, şimdi bu şekilde servis yapacağımız için böyle sıkıyoruz ve bırakıyoruz.
Türkmenistan'dan Mergen, jürimizden 6 puan alıyor.